Evet arkadaşlar, bugün de Kahramanmaraş'a geldim. Kahramanmaraş'taki depremin etkilerini bir yakından görmek istiyorum. Sonuçta bu yüzyılın felaketi denilen olay Kahramanmaraş merkezliydi. İki depremde yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremler Kahramanmaraş'ta gerçekleşmişti. Bu etkileri görmek için şimdi Kahramanmaraş şehir merkezine girmek üzereyim. Kahramanmaraş merkeze geldik. Merkezdeki en ana cadde olan Trabzon Caddesi'nin tam girişindeki ana arterlerin olduğu kavşaktayız ve Kahramanmaraş tozdan bir şehir haline gelmiş ve artık enkazlar kaldırılıyor. Kahramanmaraş'ın her tarafından toz duman fışkırıyor. Apartman sayısı kadar vinç var, dozer var burada ve çalışmalar devam ediyor. O kadar korkunç ki sanki Terminator bir filmindeki kıyamet kopmuş da robotlarla insanların o savaşı gibi, aynı o görüntü. Enkazlar altında robotlarla insanların savaşı gibi bir görüntü var. Bir an onu hissettim burada. Gerçekten manzara çok kötü, çok korkunç. Depremin tam merkezindeyiz. Aynı Hatay gibi artık enkaz bir şehir haline gelmiş durumda. Büyük kayıp var. Milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten zor. İnsanlar bakalım bunu psikolojik olarak nasıl atlatacaklar. Allah yardımcımız olsun.
Şimdi normalde bir depremde biz kırsal yerleşimlerde böylesi bir enkazı falan görürdük televizyonlarda, haberlerde ya da anlattığımız olaylarda ama gelin görün ki şehrin tam kalbinde, en hareketli yerlerinde böylesi bir yapıyı, böylesi bir durumu görünce insan daha bir şok oluyor. Ve baktığınızda Maraş merkez tamamen harabe haline dönmüş durumda. Asbest uyarısı gene yapıldı. Biz de çift maske takıyoruz burada. Ama gelin gör ki çok da buna fazla riayet eden yok. Çünkü hala enkaz altında olan insanlar var. Ve kimyasal maddelerin de olduğu bazı yapı malzemelerini düşünürsek bunlarla beraber havaya her tarafta tozdan dolayı zaten görünmüyor. Bu tozla beraber bu maddenin birbirine karışmasının yarattığı etkiyle insanlar üzerinde ciddi bir hasar verdiği söyleniyor ki biz Antakya'ya gittiğimizde de maskemizi takmıştık. Hatta AFAD ekipleri bize maske dağıtmıştı. Ama burada buna pek de fazla riayet edildiğini göremedim aslında baktığımızda. Sonuçta çok tehlikeli insan sağlığı içinde şu andaki bu enkaz ve tozun yaratmış olduğu etki. İşte Trabzon Caddesi'nin maalesef son hali. O kadar canlı cadde şu anda enkaz, kamyon, vinç sesleri ile yankılanıyor.
Maraş'a baktığımızda genel olarak Hatay'a göre bir nebze daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hatay'da açık hiçbir yer yok. Hatay'da yani bir ne bir zincir market ne bir şey bulmanız mümkün değil. Ama Maraş'ta pek çok yerin açık olduğunu gördük. Evet, Kahramanmaraş'ın en büyük ve anlamı olan caddesi Trabzon Caddesi'nin bulunduğu yere geldik. Tabii öncelikle adını söyleyeyim. Her ne kadar enkaz altında bir şehirdeyiz ama Trabzon Caddesi'nin adının Trabzon olmasının sebebi Kahramanmaraş'ta Trabzon'un <clears throat> kardeş belediye olarak birbirleriyle anlaşmasıyla beraber Trabzonlar kendi e, şehirlerindeki en uzun caddeye Kahramanmaraş adını veriyorlar. Maraş Caddesi diyorlar. Buna karşılık olarak da Kahramanmaraş'ta en uzun ve en işlek caddesine Trabzon adını veriyor ve bu Trabzon Caddesi yıkımın en fazla olduğu yer. Yıkım aşağıda tamamen e, binaların hepsinin çöktüğünü biz e, gördük ve tam da bu caddenin sonuna doğru geldiğimizde Kahramanmaraş'ın simgesi Sütçü İmam'ın heykelinin olduğu yerdeyiz. Sütçü İmam Fransızların işgalinde Kurtuluş Savaşı öncesi Maraş direnişinin sembolü olarak bilinir. Kendisi bir Fransız askerinin hamamdan çıkan iki tane Türk kadınına yapmış olduğu sarkıntılığı gördüğü anda silahını ateşleyerek o askeri öldürerek Maraş direnişini başlatan önemli bir kişidir ve üniversitenin adı zaten burada Sütçü İmam'dır. Maraş direnişini başlatan Sütçü İmam sayesinde Maraş Fransızlardan temizlenmiş ve buna karşılık olarak kahraman unvanını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden alarak Kahramanmaraş adını almıştır. İşte tarih sahnesinde Fransız'a esir düşüp de kahramanlığını gösteren bu kent şu anda doğal afete yenik düşmüş gibi görünüyor ama bu afetten de çıkacak, bu afetle mağlup edecek ve kahraman unvanını boşu boşuna almadığını da herkese gösterecek.